Yasemin Öztürk podyumda.
Ah ne güzel açıldı gözlerin bana dolunayda. Her ne kadar deseler de senden bana yok fayda. Giderim gitmesine yürekten kopartırım sana bir parça. Senden öte yok zaten, sadece senle dolu çanta. Ah ne güzel açıldı gözlerin bana dolunayda. Her ne kadar deseler de senden bana yok fayda. Giderim gitmesine yürekten kopartırım sana bir parça.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Antalya Film Festivali'nde e, ilk filmimizin, yani filmimizin ilk gösterimi galası var.
Hmm.
Oraya gidiyorum.
Oraya gidiyorsun.
Evet.
Gel bakalım. Simge.
Şey, tanıtımda giydiğin elbise değil mi? Ona bakıyordum.
Evet.
Ben e, çok beğenmiştim üst kısmını. Şimdi sen yürürken bu ışıkların altını daha net görmeye başladım. Alt tarafı sanki birazcık daha uzun olsa böyle dar gele, e, kalem şeklinde. O üst en üstteki fırfır olmasa diye düşündüm. Sanki daha güzel olacak.
Şunlar mı?
Hayır, alt kısmını.
Yok, şuradan bahsediyor.
Ha şu, şurası.
Şu üstü
Bir
Aynen, aynen.
istemedi,
tık daha uzun olsa.
Evet.
uzun istedi.
Ama e, elbisenin modeli çok değişik. Güzel.
Pelin.
Filmin galasına mı gidiyorsun? Filminin?
Evet.
Ee, konusu nedir?
Filmin mi? Dram.
Dram.
<laughs>
Şu anda Pelin bir dram yaşıyor.
Dram yaşıyorum şu anda. <laughs> Sevmedim ben. Yani
Nesini mesela? Neyi sevmedin?
yani basma pazen bir elbiseyi evde değerlendirip tüllerle bir şey yapılmış gibi.
Ne güzel değil mi? Yani pazeni değerlendirebiliyorsun.
Pa işte pazeni değerlendirmişsin ama
Farklı bir şey, düşünce tarzı değil mi?
benim için değil.
Senin için değil. E, evet, onu anlayabiliyorum.
Bir şey diyemiyorum. Sevmedim.
Tamam, sevmesen.
Nil.
Ben de değişik buluyorum ama hani cuma şıklığına uyuyor mu, uymuyor mu? Çünkü biraz abartı yapıyoruz yani biz cuma şıklıklarını, sen de biliyorsun ki.
Yani payet mi olması gerekiyor illa cuma şıklığı
Hayır şunu, hayır hayır.
Sünnet annesi mi olmamız gerekiyor?
için?
Cuma şıklığı için.
Sünnet annesi benim konseptim. İstiyorsan sünnet annesi olursun, istiyorsan damat annesi olursun.
Hayır hayır. Abartı diyorsun ya.
O beni ilgilendirmiyor şu an.
Yani cuma şıklığı için
Hayır, illa abartı dediğimiz zaman, cuma şıklığı dediğimiz zaman onu tartışmıştık ya, hatırlıyorsun.
Ama daha bitirmedim ki, bir bitirebilsem hep ben bir şey dediğimde benim sözüm kesildiği için yarım kalıyor laflarım. Şunu demek istedim.
Tamamla bebeğim.
Düz elbise tabii ki de seçiliyor. Onda bir sıkıntı yok. Ama hani e, cuma şıklığı denildiğinde illa payet olması gerekmiyordu. Bunu biliyorum. Ama hani bu tarz bir kumaşla şık olunabilir mi?
sence ol- o- olmamış mı yani?
Çok değişik.
Gayet olmuş.
Ben beğeniyorum, güzel. Ama sadece tarz olarak bu elbise şık mı, abiye mi onu bilemedim. Arafta kaldım.
Peki sorarız.
Ben de onu merak ettim.
Bence gayet toplantı elbisesi. Hiç abiye değil. Bununla bir iş görüşmesine
Ha işte onu düşünüyorum.
Böyle iş görüşmesine falan gidebilirsin
gidebilirsin.
Giderim, evet.
Yasemin'cim bence. Ee, kesinlikle.
Şuraya da bir çanta. Evet.
Soralım o zaman.
Soralım lütfen.
Geçebilirsin. Yasemin Öztürk, ayakkabı yüz doksan beş lira, çanta yüz seksen beş lira, elbise yedi yüz elli lira.
Hoş geldin Yasemin.
Hoş bulduk.
Şimdi penyeli elbise, tüller, e, penye ve tül birbirine çok fazla ka- ka- kaldırmaz.
Basma. Hı hı.
E, penye zaten değil mi?
Basma. Kumaşı basma kumaşı.
Basma. Tamam.
Koton.
Koton. E, eğer çiçekli olmasaydı, böyle bir günlük e, şey e, dezen olmasaydı bu elbise, simsiyah olsaydı ya da başka renk olsaydı belki olabilirdi. Ama ben tüyleri de sevmedim. Çok sevmedim. Çok özensiz, çok böyle güzel durmuyor. Ee, sevmedim. Elbiseyi hiç sevmedim. Oradan o siyah biyenin çok fazla buldum. Burada da boyunda da tekrar bir detay var kesmiş. Kolları çok kabarık orada. Yani tasarım olarak da da sevmedim. Kumaşın seçimini sevmedim. Renk, dezeni sevmedim. Yani sadece senin saçların ve makyaj beğeniyorum ben. Yani elbise tamamen fiyasko buldum. Ayakkabı görebilir miyim?
Tabii.
Ha, o iyi bir fikir. Butiler böyle daha kırıldın. Bu elbise deriden ol- olsaydı daha iyi olurdu.
Ne olsaydı pardon.
Deri.
Deri.
Evet, mesela üstündeki deri olsaydı buradan tekrar şey kumaşta neyse daha iyi olurdu. Ama ben o tüyleri temiz durmuyor. Sevmedim. Ee, hiç sevmedim ve sevmedim ve sevmedim dedim. Orada da, da sevmedim. Yedi verdim. Sana da yedi veriyorum.
Teşekkür ederim.
Yasemin, başından beri bir tarzım var dedik. Ee, ve onu korudun.
Bugün de ben yaptım oldu diyorsun. Öyle bir duruşu var ki bir yere davetlisin. Ben yaptım olur. Bu elbiseyi severim ben. Bunun altına bir tül takayım. Olsun bana bu gece kıyafeti. Yani özür dilerim ama ciddi uyduruk duruyor.
Ciddi.
Uyduruk yani işte evdeki bir elbisenin altına tül ilave ettin ve gece kıyafeti olduğunu zannediyorsun. Ama olmadı. İki, olabilirdi belki de tülün taktığın yer yanlış. Biraz yukarıya al. İstersen bir yerde buluşalım seninle. Çünkü e, gördüğüm kadar çizme giydin altına. Doğru.
Butiler var, evet.
Evet. O zaman bir tarafını kısa, bir tarafını uzun tutup belki e, çizmeyle onu snobe edip ön plana çıkartabilirsin. Yarı yolda buluşalım mı? Oraya kadar gelmeyeyim.
Ben...
Şuraya bir yere getirip bir kat daha alttan ilave edersen kurtarırdın.
Hı hı.
Veya bir tarafı kısaltıp şöyle bir hareket getirip şuraya. Bir dakika, nerede bu?
Çok iyi oldu. Karışıklık azdı, çok iyi oldu.
Hayır, kurtarmaya çalışıyorum. Olabildiğince o şimdi ben yaptım oldu diyor ya. Ben de yapıyorum.
Nişantaşı'ndaki moda evleri sahibinin üçte ikisini getirsen hep beraber kurtaramayız.
Gibi gibi.
Hı.
Ama bunun yeri yanlış.
Şu şeyin. Ee, anladım.
Evet, yani o kadar aşağıdaki şuralarda bir şey, İspanyol desem değil, ne diyeceğim bilmiyorum.
Hı.
Yeri o kadar yanlış ki yerimden fırlattın beni.
Sizi yakından görmüş <laughs> oldum.
Anlatamadım. Öyle mi? Memnun oldum.
Ben memnun oldum.
Kaynamayın orada. Senden sonrası büyük kaynıyor.
Anladın mı? Yani yerini kaçırdığın için
Anladım. Çalışıyorlar öğretmenim, ben
Anladım.
yedin elbiseyi.
bakmıyorum o tarafa.
Neyse, bu kadar.
Neslihan'cığım haberin olsun. Sen burada bir şey yapıyorsun. Oradaki arkadaşlar kendi aralarında dedikodu yapıyorlar.
Hiç kimse dinlemedi ve izlemedi.
Kim onlar?
Orta grup.
Orta grup.
Kim onlar?
Puanlarını verirken haberin olsun.
Ay, puanlarını verdiklerimiz mi, verecek
Kayın ve vadeden
E verdiklerin de var, vermediklerin de var.
olduklarımız mı? Peki, sonra sen bana fısılda.
Söyleyeceğim az sonra.
şey eldiven.
Yaşasın kötülük.
Ya çok özür <laughs> dileyerek ben sana altı veriyorum. Çünkü o benim stilim vara çok güvendin.
Tamam, teşekkürler.
Sen benim Anadolu'mun, benim köylümün canım pazenini, basmasını ne hale getirdin?
Aşkla örüyorlar. El örgüsü, e- el, el dokumasından yapılıyor bunlar.
O zaman
Aşklarını koyuyorlar, niyetlerini koyuyorlar. Ben de
basma kumaşı bu hale getirmeyeceksin. Anladın mı? Sen bunu tamamen kapalı, o tüyleri yere kadar basmayla gelseydin artı puandı. Buradan göbeğe kadar göğsünü aç. Altına bu anlamsız tülleri koy. Böyle bir dünya yok. Emin ol, bu kumaşı gören, Anadolu'da izleyen herkes bana katılıyor olacak şu an. Ne oldu?
bir şey olmadı, dinliyorum.
Yo, çok şey oldu. Söyle.
Sizi dinliyorum.
İçinde kalmasın, söyle.
Gözlerinize bakıyorum, sizi dinliyorum.
Senin gözlerinden çok şey anlıyorum şu an.
Anlamaya çalışıyorum.
Dile getir bence onu.
Ben de sizi anlıyorum.
Bence dile getir onu. Çünkü <laughs> amacından şaşmış bu kumaş. Kumaşı amacından şaşırmışsın. Ee, yapmaya çalıştığın şeyi yaparken fazlasıyla amacından şaşmışsın. Ee, bu elbisenin çünkü balık mı değil mi? Normalde onun konması gereken yer, Neslihan'ın biraz önce yaptığı gibi ya yukarı alırsın, o daha da abartılıdır. Ya da bunu kalem elbise gibi dize kadar yapar, dizden sonrasını tül yaparsın. Doğru olanı budur. Yeri yanlış, katı yanlış, formu yanlış. Bir de sen bu kadar önemsediğin, altını çizerek konuştuğun kumaşı çok yanlış bir tavırla temsil ediyorsun. Daha fazla konuşacak bir şeyim yok hayatım sana. Dört.
Teşekkürler.